Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında çok kritik bir anlaşma imzalandığı iddia edildi. Anlaşma, Baykar ve Aselsan gibi ulusal savunma firmalarının Birleşik Arap Emirlikleri Edge Group ile yürüteceği ortak çalışmalarda belge güvenliğini sağlama altına aldı. Stratejik olarak değerlendirilmesi gereken bu işbirliği, Türkiye'nin ileri düzey teknolojilerini müttefik bir ülke ile paylaşırken aynı zamanda verilerin korunmasını sağlayarak kritik hassasiyetin dillendirilmesini önlüyor. Özellikle insansız hava araçları, radar sistemleri ve elektronik harp çözümleri alanında yürütülecek transferler, Ankara'nın bölgesel savunma diplomasisinde güçlü sinyaller olarak yorumlanıyor. O adım, savunma işbirliği alanında Türkiye'ye bir güven onayı anlamı taşıyor. Türkiye, yerli savunma teknolojilerini geliştirmeye devam ederken yeni pazarlarla ilişkilerini güçlendirmeye odaklanıyor. Bu anlaşma aynı zamanda stratejik ortaklıkların verisel açıdan da hassas dengelerde gerçekleşebileceğini gösteriyor.